Okan, zor biri misin? Çalışırken ekip arkadaşlarınla bunca insan
Eskiden öyleymişim, şimdi öyle değilsin diyorlar. Ben bunu kendi kendime karar verecek halim yok.
diyorlar.
El aleme soruyorum, çevreme soruyorum.
Tabii oraya sormak lazım.
Eskiden öyleymişim. Yani hatta şu oldu, bazen evin babasına filan da söylenir. Yaşlandın, yumuşadın filan gibi. Hani biraz kadın söyler ya kocasına böyle, ya bey hani biraz şey ol, hani yaptırımcı ol, biraz hani sert çık, çocuklar bak, çocuklar dağılacak böyle. İşte nereye gittikleri, sabah nereden geldikleri belli değil. Biraz sert ol bey filan der ya. Bazen bana da bu söyleniyor işte, sen biraz eskisi gibi olsan, assan kessen filan diyenler oluyor. Demek ki yumuşamışım.
Çalıştığın insanlardan ya da çevrende olan insanlardan ne beklersin Okan?
Çalışma.
Çalışın.
Çalışma beklerim. Başka bir şey beklemem.
Esas işlerini yapsınlar gerisi.
Yoksa niye beraber? Onlar da benden çalışma bekliyorlar.
Değil mi?
Herkes birbirinden çalışma bekliyor. Ama zaten başka bir hayatımız yok çalışmaktan başka.
Evet. Biliyorum, biliyoruz. Okan, ebeveyn olmak. Bence toplum içerisinde zaten çok sağlıksız ve sağlıklı bireyler ve onların gelmiş olduğu belki sağlıksız ailelerden böyle birbirine bağlı bir durum. Nasıl İstanbul'la olan ilişkin?
Çok güzel ama ben
Ben endişeleniyorum ya. Mesela şu zamanda bir çocuk çok şey zorlanmıyor musun?
böyle bir çocuk zaten aklı fikri olan bir tip. Yani onu böyle çocuğu yetiştiriyoruz filan. Bu konuşmalarda da hep böyle bir nasıl söyleyeyim sana, bir mazoşizm görüyorum ben böyle işte. Çocuk falan. Yani çocuk aklı fikri var. Bizimkisi de akıllı. Allah çocuklarımızı bağışlasın. Herkesin çocuğuna akıl versin. Şunu söylemek istiyorum. Yani çocuk kendisi gidiyor. Ben 16 senelik babayım. Yani 17 senelik bulduğum zaman ona soruyorum mesela o bir sene ileride ne oluyor diye. Bazı arkadaşlarım var, onlar daha erken baba oldular. Mektepten sınıf arkadaşlarım falan. Mesela 30 yaşında çocuğu olan adam var bizim yani şimdi aramızda. O tabii benden daha bilgili. Yani hani mesela kaç senelik kaptansın, kaç senedir işte bu işi yapıyorsun filan gibi şey. Yani onların daha çok tecrübesi var. Ben de o kadar tecrübe yok. Bir şey var, bu çocuğun obsesif bir şekilde şey haline getirilmesi, böyle bir totem gibi falan böyle bu çocuğa tapınılıyor evlerde. Çocuklarına tapan aileler var. Böyle işte ha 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 ho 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 filan. Yani böyle bir şey değil çocuk. Çocuğa da ona bir kişi olarak bakarsak, saygı duyarsak, bir kimliği, bir karakteri var diye bakarsak daha rahat ederiz. Bir de o tipi de fazla Övmemek, abartmamak lazım. Çünkü çocuk tabii ki mesela akıllıca davranacak. Her yaptığına şaşırır. Hemen böyle bir gönenirsek, coşarsak o da iyi bir şey değil. Çocuk bu. Kedi yavrusu değil ki. Akıllanacak, büyüyecek. Üniversite filan okuyor bu. Yani buna bir sincap muamelesi yapmanın filan gereği yok. Ha, inanamıyorum, konuştu filan demenin gereği yok ki zaten programı o yaratık olarak.
Evet.
Yani konuşacak. Bazıları bilim adamı filan oluyor. Çok yüksek IQ'ları var filan. Yani bunu bir şey oluyor böyle yani.
Bir proje gibi bakılıyor bazen, değil mi?
Ya, ha?
Bir proje yaratılıyor gibi sanki.
Ya bir proje ve bir şey o çocuk üzerinden böyle mesela kaç tane arkadaşım var çocuk üzerinden zeki olduklarını iddia ediyorlar. Ben kaçının suratına da söyledim yani. O dedim bir genetik bir şey. Demek ki sizin ailede yandan öyle de bir genetik akıntı varmış zeki tipler filan gibilerden. Ama sen yani çocuğun matematikten yüksek not alması seni daha akıllı göstermiyor dedim yani bunu. Yani totem davranışı çok fena. Yani çocuk öyle bir şey ki filan. Belki şey mi yani çok mu umutsuzlar da çocuk üzerinden hayaller kuruyorlar. Bir de hayallerini gerçekleştirememiş anne baba en problemlisi budur zaten. Onların çocuk üzerine kurduğu baskı yani ben yapamadım filan. Yani senin yapamadığın şeyi çocuk ne yapsın? Yani nasıl yapsın yani?
Tam da orada başlıyor zaten.
Evet.
Evet.
Bizim çocuk ya bir tabii ki ben kendi çocuğumu ne güzel sözü vardır. Nazım Hikmet'in babamdan ileri doğacak çocuğumdan geriyim der. Yani tabii ki orada diyalektiği anlattığı, insanın gelişimini anlattığı bir şey var. Tabii Nazım büyük şair Nazım Hikmet tabii ki o sessiz kuşaktan. Yani hatta kahraman kuşaktan. Öyle kuşaklar var değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Kahraman kuşak, sessiz kuşak, boomer kuşak, X kuşak, Y kuşak, Z kuşak, alfa kuşak. Yani şair burada doğacak çocuğundan geri olduğuna inanıyor. Bugün anlıyoruz ki kaç nesil, yani daha önce doğmuş olan kaç nesil sonra doğan nesillerden daha zeki. Mesela IQ genel dünya ortalaması IQ'su müthiş düşmüş. Yani aslında biz doğmuş olan çocuklarımızdan daha zekiyiz kuşak olarak. Şimdi böyle söyleyince ben tabii yine çakıyor gençlere. Hayır, öyle bir problem yok. Yapılmış olan araştırmanın sonucunu söylüyorum. Araştırmayı ben yapmadım. Başkaları yaptı. Yani şu andaki anne babalar büyüttükleri çocuklarından dünya ortalamasına göre daha zeki.
Peki burada tam şu nokta aklıma artmıyor.
Yani çocuğun zekası artmıyor. Sadece bilgisi ve mesleki tecrübe ediniyorlar üniversitede ama zekaları daha yükselmiyor yani.
Sanmıyorum.
Dolayısıyla bu nesiller böyle devam ettikçe hani bu yapay zeka falanla beraber biz yani biz demeyelim artık, biz Allah'a şükürler olsun ki göçüp gitmiş olacağız, bunları görmeyeceğiz. 2100'lü yıllarda dünya IQ'su büyük ihtimalle 60'lara falan düşecek. Yani. Ki o en iyi ihtimalle 40'lara da düşebilir yani.
Şu an
O zaman kimse kimsenin ne dediğini anlamıyor olacak zaten.
eyvah eyvah. Haydi bakalım.
Ha.
Haydi bakalım. Burada peki tiyatroya gelelim Okan. Kanlı Kabare keza bugün oynayacak zaten. Dracula Otel'de Richard, nefis işler, nefis fikirlerin ortaya çıktığı işler. Tiyatronun geldiği yer hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel çünkü pandemiden önce başlayan bütün sahne performansları, müzik performansları, bütün bu performanslarda pandemiden ülkemizde özellikle başlayan yükseliş, seyirci yükselişi maalesef ekonomik zorluklar nedeniyle biraz duraksama geçirdiyse de şu anda dönüp dönüp seyircimize sahne sanatlarına gösterdiği bu iltifat için teşekkür etmemiz gerekiyor. Tabii ki burada bütün sahne sanatçılarının, bütün bu performans prodüktörlerinin şuna çok dikkat etmesi lazım. Seyirci ne verirsek alıyor diye bir durum yok. Seyirci ki zaman zaman olmuştur tiyatro seyircisinin Türkiye genelinde tiyatroya küsmüş olduğu. Bunu da etkileyecek olan şeyler ardı ardına kötü yapımlar seyretmek ya da bilet fiyatları ya da ülke siyasası, konjonktürel durumlar, coğrafi durumlar bunda etkili olurlar. Fakat şahsen gözlemlediğim bir şeyi söyleyeceğim. Bütün dünyada klasik konserler ya da opera seyircisi çok yüksek yaşlarda. Yani bir tane siyah saçlı insan göremezsin salona baktığın zaman. Böyle beyaz bir kar topu gibi böyle oturan insanlar görürsün. Sanki oradan cennete uçuluyormuş gibi o salondan. Ama Türkiye'de bu seyirci genç.
Genç.
Klasik müzik konserlerinde de, operada da, hele hele tiyatroda Türkiye'de yaş ortalaması bayağı düşük. Yani bu da şunu gösteriyor. Her yaştan seyirciyi tiyatro salonlarında görebiliyoruz. Bu bizim en azından benim izlediğim, tabii Afrika'daki tiyatrodan, Amerika'daki tiyatrodan söz edecek halim yok. İstemiyorum da zaten, görmeyi de istemiyorum, söz etmeyi de istemiyorum. Hiç Broadway meraklısı falan değilim. Ama eski kıta, Avrupa kıtası, sanatın doğduğu birçok sanatın, özellikle gösteri sanatlarının tabii doğu etkisini mutlaka bahsetmek gerekiyor ama tiyatro salonlarının olduğu gösteri sanatlarının en çok ve güzel icra edildiği kıta Avrupa'sı.
Tabii oradan bahsettiğimizde bizim seyircimizin onlara göre daha genç olması müthiş bence.
Burada peki bu kadar talep, bu bir arz talep durumu aslında. Çok fazla deneysel işler de var ve herkesin bir şekilde kendisini sahneye atma durumu da. Ben açıkçası bunu görüyorum Okan.
Ama bundan şikayet etmemek lazım. Yani mesela ben de bunu duyuyorum.
Öyle mi diyorsun?
Mesela bilmem işte televizyon dizisinde oynayan çocuk efendim tiyatro yapmak istiyormuş.
Aha. Hı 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 hı.
Yapsın. Sana ne? Sen niye oturduğun yerden evinden söyleniyorsun?
Hay hay.
Yani böyle bir yasak yok ki. Ayrıca da diploma isteyen bir şey değil ki. Adam apandist ameliyatı yapacağım, senin apandistini alacağım demiyor ki. Ya da senin bindiğin uçağı uçuracağım demiyor ki.
Gitmezsin, izlemezsin diyorsun.
Kendi başıma tiyatro yapacağım diyor.
Evet.
Bırak yapsın.
<laughs> Evet.
Hay zorun ne yani? O da yapmasın, bu da yapmasın.
Hı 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 hı. Hı hı.
O zaman bu mesleği diplomalı yapmak gerekirdi. Yani şu, biz zaten bu diplomaları aldık ama şöyle bir kompleksimiz yok.
Hı hı.
Biz diplomaları aldık, siz almadınız, siz tiyatro yapmayacaksınız diye bir meselemiz yok. Ayrıca da gerek de yok. Çünkü sanat diploma sormadan herkese açık.
Hı hı.
Her sanata açık. Müzik de açık, bilmem de. Hatta bazı müzik türlerinde ya da bazı sanat türlerinde ya şunun diplomasız adamı olsa da daha iyi olur deniliyor.
Burada o zaman aynen alaylı eğitimli tarafının
Alaylı insan, diplomalı bir sürü insandan çok daha başarılı alaylı insanlar var.
olunabiliyor.
Bu konuda bir komplekse gerek yok ya. Benim diplomam var. Var ama işte olmamış. Yani o da doğru. Mesela diploma, yani diplomasız yapılamayacak işler var. Mesela avukatlık, mesela doktorluk ya da işte bir sürü şey var. Mesela pilotluk da ona da hemen veriyorlar artık ama yani şimdi her pilot iyi mi? Her avukat iyi mi? Her doktor iyi mi?
Değil mi?
Hayır değil. O zaman her sanatçı da iyi değil.
Değil.
Her oyuncu da iyi değil. Bakıp da göremediğim daha neler saklıyor bu şehir.
Eskiyle geçmişle aran nasıl? Okan, çabuk unutur musun? Çabuk unutabilen biri misin?
Hemen unutuyorum ben. Hemen unuturum çünkü hatırlamakta bir yarar yok. O geçmiş zaten.
Uzun zamandır yaptığım bir şey mi yoksa son dönemde mi?
Yok hayır ya hatırlarım ama kendi kendime hatırlarım.
Hep böyle.
Sana niye bahsedeyim mesela ya da yanımdakine bahsetmem. Bazen eski arkadaşlarla beraberken hani ortamı ısıtmak için eski şakaları filan tekrar yaparız. Birbirimizin Rezilliklerini ortaya koyarız ama o birbirimizle kafa bulmak için, gırgır geçmek içindir yani.
Peki.
Ya özlediğim bir yer yok, özlediğim bir şey yok. Ha bence dünyanın özlemesi gereken bazı dönemler var ders almak için. Bazı, örneğin sanat üretiminin yüksek olduğu dönemler. Örneğin siyaseten ya da ülkelerin durumu konjonktürel olarak mutlu dönemler. Dünyanın mutlu ve mutsuz dönemleri var. Savaşların ard arda geldiği dönemler var. Örnekse kimse 1939'la 1945 arasını özlemez. Yani tarihte bunları özleyen var mıdır? Keşke 1943'te olsaydık da işte Almanlar bizi işgal etseydi, o sırada biz de Fransa'da bir köyde olsaydık diyen birisi yoktur herhalde. Ama ve lakin bazı dönemler var ki özellikle insanların barış içinde yaşadığı, sanat üretiminin yükseldiği, edebiyat üretiminin yükseldiği, yani o dönemler özlenebilir mesela.
Okan Bayülgen neyi özler peki? Var mı özlediğim bir şey, bir şeyler?
Ben anneannemi çok özlüyorum. Öldü ben gençken. Anneannemi özlüyorum. Eski işte köpeğim vardı bir tane, o da öldü. Zaten kediler köpekler ölüyor. Bazen eski arkadaşlarımı, ölen arkadaşlarımı özlerim. Eski sevgililerimi özlemem. Ölenleri özleriz.
Peki.
Başka ne özleyeceğiz?
Burada bunca yaptığım başarılı proje, talk show'lar, dizi, tiyatro, bunların başarısı yeni işler yapman kısmında seni rahatsız ediyor mu Okan?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Çünkü sanat işleri zaten son yaptığın işle anıldığın bir iştir. Yani ben işte 1957'de bir şirket kurdum. Ne şirketti? En önemli iş adamı benim falan. Yani bu tabii böyle şeyler belki söylenebilir. Geçmişiyle anılmak ama sanat işinde ya bu biraz işte gösterinin kurallarıyla şimdi bir kelime kullanıyorum, mütehakkimdir. Yani gösterinin kuralları burada önemlidir. Yani burada da tiyatro düşünürlerinin özellikle kullandığı bir metafor vardır. Yani ip cambazından söz eder. Yani diyelim ki binlerce ya da yüz binlerce kazasız yürüyüş gerçekleştirmiştir ipin üzerinde. Fakat son yürüyüşünde mutlaka seyirci onu hayranlıkla izlemekte, bir yandan da içten içe düşmesini dilemektedir. Filan ve zaten hep son yürüyüşüyle anılacaktır yani. Oyuncular da böyledir, yazarlar da böyledir. Yani müthiş bir yazardan, müthiş bir oyuncudan söz ederken böyle, yani biz ölümlüler bu ölümsüzlere karşı şöyle de konuşmuşuzdur yani. Ya son işinde de pek Başarılı olmadı yani falan demişiz. Yani kibrimize bak seyirci olarak yani. Adam seni büyülemiş, ömrü boyunca müthiş bir kariyer yapmış, müthiş roller ortaya koymuş ama işte son oynadığı film ya da oyunda da olmadı ya filan dersin kibir içerisinde. Ve seyirci bunu söylerken de burada da tabii ki seyirciyi kınayacak halimiz yok. Çünkü seyirci de haklı. Ya kardeşim adam başarılı diye gittik <laughs> oyunu seyretmeye, olmamış diyor. Yani haklı, ne yapsın? Bu kadar.
Herkes haklı. Peki.